Biz bugün enerjik güne başladık. Hem hafta sonunun böyle yaklaşması hepimiz için daha böyle içimize enerji doğmasını sağlıyor. Hem de bazı günlerde böyle derler ya işte sağımdan kalktım, solumdan kalktım, enerjim düşük, şudur budur olabiliyor. Hepimizde olabiliyor. Biz enerjimizi nasıl yönetmeliyiz? Acaba nasıl yükseltebiliriz? Hayattaki bazı kararları alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle ilişkilerde nasıl davranmamız gerekiyor? Düşünce gücünü nasıl biz acaba yönlendirebiliriz gibi birçok soru var. Bunları neden söylüyorum? Çünkü bugün biz stüdyomuzda Evrim Balıkçı'yı ağırlayacağız efendim. Kendisi yaşam koçu, aynı zamanda biyolog ve sosyolog olduğunu mutlaka söyleyelim, altını çizelim ve tüm bu merak ettiğim soruları kendisine soracağım. Keyifli bir sohbet olacak. Evrimcim, seni hemen davet edelim stüdyomuza. Hoş geldin Evrim.
Hoş bulduk Şahlacığım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen de harika görünüyorsun.
Böyle sen de öyle. Böyle enerjik başladık ama bazen olabiliyor. Biraz önce dediğim gibi enerjimiz düşük oluyor. Bu durumlarda ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl davranacağız, düşünce gücümüzü nasıl yönlendireceğiz?
Hı hı.
Bunları soracağım sana, merak ettiğim şeyler var.
Tamam. Tamam.
Sohbet edeceğiz. Hemen seni de sohbet köşesine alırken bir yandan efendim bu keyifli sohbete siz katılmak ister misiniz?
Tamam.
Eğer katılmak isterseniz bize nasıl ulaşacaksınız? Siz iletişim bilgilerimizi izlerken biz de diğer konuklarımızı davet etmek üzere hemen hobi köşesine doğru geçeceğim. Ve geçelim konuklarımıza. Hoş geldiniz tekrar. Her biriniz ayrı ayrı.
Hoş bulduk.
Bugün bir yandan senden birbirinden güzel türküleri dinlerken Reyhan, bir yandan da aslında biz hanımların da çok ilgisini çeken konuları konuşacağız Evrim'le. Şimdi ama öncesinde Evrim, şimdi yaşam koçu dedik ya biz.
Hı hı.
Son yıllarda yaşam koçluğunu çok fazla duyuyoruz.
Evet.
Hem televizyon programlarından hem yazılı medyadan, sosyal medyadan vesaire. Yaşam koçluğu nedir? Bununla başlayalım, sonrasında devam edelim.
Tabii. Tabii. Yaşam koçluğu ruh hali sağlıklı bireylere bugün yaşamış oldukları sorunlarda aslında bir yol arkadaşlığı yapan ve kişinin tek başına halledemediği sorunları yaşam koçluğunun kendi bünyesinde barındırdığı yöntemleri kullanarak aynı zamanda kişiye güçlü sorularla farkında olmadığı kendi kör alanları vardır. Hepimizin aslında o şekilde kendimizin göremediği kör alanlarımız var. Bunlara ışık tutarak kişiye fark ettiriyor ve bunun dışında benim yaptığım yaşam koçluğunda biraz da bilinçaltına bakarak aslında geçmişten bugünümüzü etkileyen, hedeflerimize gitmemize engel olan durumlar varsa negatif düşüncelerle, çünkü çok ufak şeylere çok takıyoruz Şahlacığım. Bunlar bizim bütün enerjimizi düşürüyor. Dolayısıyla geçmişin negatif enerjilerini, negatif düşüncelerini tespit edip bugün onları olumluya çevirip danışanın zihin yapısına olumlu ve hayata pozitif bakan, bir de hayatın dilini okumak diyorum ben buna. Hani bazı olaylar neden başımıza geliyor? Bunları biraz çözebiliyoruz aslında. Dolayısıyla biraz daha hayata spiritüel bakan bir yanı var yaşam koçluğunun.
Ülkemizde evet son yıllarda fazlaca duyulmaya başladı dedik ama şöyle de bir ayrıntı var yaşam koçluğu ile ilgili. Artık ülkemizde meslek olarak kabul ediliyor yaşam koçluğu, değil mi?
Evet, birkaç yıl önce, evet, birkaç yıl önce resmi gazetede yayınlanarak yaşam koçluğu bir meslek olarak ülkemizde kabul edildi.
Bunu da mutlaka söylemek gerekiyor.
Dolayısıyla da yaşam koçluğu eğitimine yeterliliği olan kurumlardan alan herkes ve belli bir deneyim süreci de gerekiyor tabii. Ondan sonra arzu ederse kendi yaşam koçluğu merkezini açıp danışanlara bu konuda destek verebiliyor.
Yaşam koçu nasıl olunur peki? Burada hemen onu sormuş olayım.
Yaşam koçu <laughs> aslında
Çünkü kısa bir eğitim mi gerekiyor yoksa kişinin farklı eğitimler alması mı gerekiyor?
hı hı.
Bununla ilgili bir okul var mı?
Şöyle, şimdi aslında devletin üniversiteleri kapsamında da yaşam koçluğu eğitimi verilmeye başlandı.
Hı hı.
Fakat onun dışında daha çok özel kurumlarda yurt dışı referanslı eğitimlerin Türkiye'ye uyarlanmasıyla yaşam koçluğu eğitimleri veriliyor. Fakat bu hani 15 günlük bir eğitimle ben yaşam koçluğunu aldım, yaşam koçu oldum, hadi bu işi yapayım şeklinde piyasaya çok girilebilecek bir alan değil doğrusu. Çünkü yaşam koçluğuyla
Ama ne yazık ki bu şekilde de girenler var. Yani kısacık eğitim sürelerini tamamlayıp yaşam koçu isminin önüne gelince sanki hakikaten o işi yapıyormuş edasıyla davranan, hani sizleri tenzih ediyorum, işini hakikaten iyi yapan kişileri tenzih ediyorum ama var.
hı hı, hı hı, var, evet.
Çünkü bu suistimale çok açık bir alan. Yeni yeni duyulan, insanların çok fazla bilmediği de bir alan olduğu için, değil mi?
Çok doğru. Çok doğru. O yüzden biraz bir koçla çalışmak isteyen danışanın çok iyi araştırması, background'unu araştırması, ne kadar yıldır bu işi yapıyor ve nerelerden eğitim almış, bunları araştırması çok iyi olur. Ben bir de şunu öneriyorum, beni arayanlara da bunu öneriyorum. Birkaç kişiyle ön görüşme yapın danışanlar. Yani genellikle de internetten veya tavsiye üzerine koçları buluyor danışanlar. Ama bir kişiyle değil de birkaç koçla ön görüşme yapın. Sizi en çok ikna eden, sizin enerjinizin en çok uyumlu olduğu, içinize en çok sinen kişi, yani orada biraz sezgiler devrede oluyor. İçinize en çok sinen kişi sizin için en doğru koçtur. Onunla ilerlerseniz gerçekten başarılı bir yolculuk oluyor.
Aslında birçok meslek grubu biliyorum ki yaşam koçundan destek alıyor, yardım alıyor.
Evet, evet, evet.
Ama özellikle görsel bir iş yapan kişilerin, hani sanatçıların, medyada çalışan kişilerin sanki böyle yaşam koçunun yönlendirmesine ve yardımına daha mı çok ihtiyacı var diye düşünüyorum Reyhan.
Hı hı.
Mesela senin böyle bir tecrüben oldu mu? Hani yaşam koçluğu ile ilgili bilgin var mı?
Evet, hatta çok yakın bir süre içerisinde yaşam koçluğu yapan bir büyüğümle tanıştım.
Hı hı.
Başka bir arkadaşım da bu alanla ilgili eğitim almak istiyor ve bu yüzden de bununla ilgili kursları araştırıyordu.
Hı hı. Hı hı.
Gülüyorum çünkü gerçekten onun da bana çok büyük bir faydası olmuştu. Yani yaşam koçu değil ama aslında benim psikolojimi düzeltmeye çalışması, dışarıdaki bir arkadaşım
Hı hı.
Hı hı.
bu.
Hı hı.
Psikolojimi düzeltmeye çalışıyor, sıkıntılarımı halletmeye çalışıyor ama çok büyük bir faydası oluyor.
Hı hı.
Sonrasında
Biraz da böyle hani sanatçıların da böyle motivasyona çok ihtiyacı vardır ya.
gerçekten var.
O zamanlarda sanki böyle birisine çok ihtiyaç duyuluyor.
Kesinlikle. Hissediyoruz.
Yaparsın, edersin, başarılısın denmesi de gerekiyor
Evet. Kesinlikle.
Hı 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 hı.
Bunu çok yakinen yaşıyoruz biz de.
sanki, değil mi?
Bu yüzden o arkadaşım da bununla ilgili bir eğitim almak istedi ve araştırdı. Ve yaşam koçluğu yapan biriyle tanıştı.
Hı hı.
Hatta o kişi beni o yaşam koçuyla da tanıştırdı vesaire. Şöyle üçlü bir döngü halinde bir görüştük ettik derken şimdi arkadaşım bu eğitimi alacak ama ben yaşam koçu oldum demeyeceğim diyor.
Ah, çok güzel.
O da aynısını söyledi zaten.
Hı hı.
Sadece ben çevreme ufak tefek destekte bulunmak istiyorum.
Hı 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 hı.
Çünkü hani yaşam koçuyla çok fazla iletişim halinde olamayabiliyoruz. Çok yoğun çalışıyoruz çünkü.
Hı hı.
Evet.
Ama yakınımdaki bir arkadaşımın bana bu anlamda destek olması benim için de çok büyük bir artı olacağı için git, mutlaka git ve eğitimini al diye ben de çok fazla ısrar ettim açıkçası.
Evet.
Şimdi Reyhan, sen anlatınca şöyle bir şey aklıma geldi. Evrim'le de programa başlamadan önce konuşmuştuk sevgili seyircilerimiz. Şimdi eskiden sanki bana öyle geliyor, bilmiyorum, herkes için farklı olabilir. Eskiden çevremiz, arkadaşlarımız daha fazla, daha çok güveniyorduk, daha çok paylaşıyorduk.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Ama günümüzde sanki onun eksikliğini birçoğumuz hissediyoruz. Bu eksikliği de bu şekilde mi gidermeye çalışıyoruz?
Ya aslında şöyle Şahlacığım, hani internet gerçekten hayatımızın çok önemli bir noktasına oturdu. Artık cep telefonu elimizde olmadan hiçbir yere gidemez durumdayız. Doğru mu?
Yani hani telefonumuzu unutursak böyle elimiz kolumuz eksik gibi.
<laughs> Evet. Evet. Evet, evet.
Çok doğru.
Şimdi bilgisayarın başında ya da internetin başında çok vakit geçiriyor insanlar. Dolayısıyla da sohbet, paylaşım, dertleşmek, bunlar gerçekten çok azaldı ve bir anlamda çok bireyselleştik toplumda. Bu da insanı yalnızlaştırıyor.
Biraz da bencilleştik mi?
Bencilleştik mi? Biraz bir oranda ama aynı oranda da benimizi bulmaya ihtiyacımız var. Hani ben çok programlarda da bahsediyorum. YouTube'da bir kanalım var. Orada da insanlara hani ücretsiz bir şekilde uzaktan destek vermeye çalışıyorum.
Nedir kanalın ismi? Onu da söyleyelim buradan.
Orada da Evrim Balıkçı YouTube kanalı. Orada da hep şunu söylüyorum. Önce benimizi bulmamız lazım. Kendimize odaklanıp kendimizi tanımamız lazım. Ama bu bencillik anlamına gelmiyor. Bilakis bencillikten uzaklaşmak için, kendisiyle kişinin barışık olması için kendisine bir dönmesi gerekiyor. Çünkü yaşamdaki olaylar zaten aslında bize kendimizi keşfettiren olaylar, deneyimleri yaşıyoruz biz. Yani bunlar biraz azaldığı için insanlar bir kaçıştalar ve çok yoğunuz, çok meşgulüz. Her dakika meşgulüz.
Televizyon açıyoruz, sinemaya gidiyoruz, tiyatroya gidiyoruz. Ya 2 dakika boş duramıyoruz.
İşe gidiyoruz, yoldayız, otobüsteyiz, trafikteyiz.
Aynen, aynen.
Büyük şehirlerde yaşamak zaten çok büyük sorun.
Stres altındayız.
Trafikte o geçen uzun süre
Kesinlikle. Ama bu arada kendimize dönmeyi unuttuk.
unutuyoruz, değil mi?
Böylece yalnızlaşıyoruz, duygularımızdan da uzaklaşıyoruz. O zaman işte insanlar evet hani sorunlarını anlatacakları ve kendilerinin anlaşılacağını birisiyle paylaşacağını düşünemiyorlarsa o zaman artık özellikle büyük şehirlerde yaşam koçlarına çok büyük ihtiyaç duyuldu.
Burada aklıma şöyle bir soru geliyor. Yaşam koçu ile psikoloğun arasındaki fark nedir bu durumda?
Çok güzel. Yaşam koçu terapi yapmıyor. Biz terapi yapmıyoruz öncelikli olarak. Kişilerin sorunlarını bize zaten belli sorunlarla geliyor, o farkındalıkla geliyor danışan. Sorunlarının altında yatan kaynak nedenleri aslında danışana sorduğumuz güçlü sorularla ona fark ettirerek ilerliyoruz. Bunun dışında dediğim gibi eğer geçmişten bugünkü o sorunuyla ilgili bilinçaltında negatif bir inanç varsa ben onları tespit ediyorum. Bilinçaltı telkin CD'si, olumlamalar yani subliminal CD'ler, olumlamalar ve seansta uyguladığım yöntemlerle birlikte ve bakış açısını değiştiriyoruz. Yeni bir olumlu zihinsel yapı yaratıyoruz aslında danışanda. Dolayısıyla o negatif bilinçaltı inancını bugün olumluya çeviriyoruz. O zaman çok daha rahat hedefine gidebiliyor. O zaman kişinin enerjisi yükseliyor. Bir de şu çok önemli. Geçmişten bağlar bizi geçmişe çekiyor.
Yani yaşam koçluğunda da aslında terapilerde özellikle çocukluğa uygulama değil mi?
Koçluk uygulamaları var ama terapi yok.
Terapi değil, özür dilerim. Uygulamalar, doğrusunu söyleyelim. Uygulamalarda yine çocukluğa yani temele inmek gerekiyor zihinsel olarak.
Evet, evet, evet. Benim ilk seansım mesela en az 6 saat sürüyor.
6 saat ne kadar uzun.
9 saat rekorumdur. <laughs> Gerçekten.
Nasıl geçiyor bu 6 saat?
Çünkü şöyle, ilk seansta tabii, ilk seansta bir kereye mahsus olmak üzere kişinin çocukluğuna dönüyoruz.
Aslında onu da şöyle hızlı hızlı geçelim, sonra Türkiye'ye geçeceğiz çünkü.
Ben sorular soruyorum. Çocukluktan bugüne nasıl bir ailede büyüdü, kimler büyüttü, ne tür telkinler aldı, ne tür bilinçaltı kayıtları var. Bütün negatif bilinçaltı inançlarını o ilk seansta tespit ediyoruz zaten. Onun dışında danışana yapacağımız uygulamalara yönelik bazı dokümanlar veriyorum. Hedeflerini belirliyoruz, hedef kartı belirliyoruz, hedeflerine nasıl gideceğini belirliyoruz. Ondan sonra da uygulamanın sonunda, seansın sonunda bir saatlik bir trans yapıyorum.
Trans derken rahatlama.
Yani gevşeme çalışması yapıyorum. Danışan uzanıyor. Ona bir trans yapıyorum, vücudu gevşetiyorum, zihni gevşetiyorum. Sonra da hedeflerini ona bilinçaltı açıkken hedeflerini okuyorum. Dolayısıyla bilinçaltına kayıt giriyoruz.
Şimdi enerjiyi de doğru kullanmak bu noktada çok önemli.
Tabii.
Enerjimizin yüksek mi düşük mü olduğunun tespitini de aslında yapacağız. Aslında şimdi mi yapsak ki onu, ne dersin?
Yapabiliriz. Nasıl isterseniz.
Türküden önce mi sonra mı yapsak? Bence şimdi yapalım. Şöyle bir enerjimizi bir ölçelim Reyhan, ne dersin senin de izninle? Bir uygulama yapacağız sevgili seyircilerimiz. Enerjimiz acaba yüksek mi düşük mü? Enerjimizi nasıl kontrol altına alacağız?
Bunu bir kontrol edelim beraber. Nasıl, ne yapıyoruz Evrim Hanım?
Tamam.
Sizinle mi uygulama yapalım Çağla'cığım?
Olur, olur.
Peki. Çok kısa, 2 dakika.
Reyhan Hanım'la da sonra yapalım, olur mu?
Olur olur, sizin de enerjinize bakalım.
Şöyle duralım, kameralara sırtımızı dönmeyelim.
Tamam. Şimdi öncelikle nötr durumu ölçmek için ben senin Çağla'cığım normal vücut enerjini ölçeceğim. Hani zihin bizi yanıltabilir. Çünkü zihnimizdeki düşüncelere göre iyiyim, kötüyüm, hani ona kanabiliyoruz. Ama vücut hiçbir zaman yanılmıyor ve bize en doğruyu kas testi dediğimiz
Çok merak ediyorum, ne yapacaksın?
P2, çok keyifli bir uygulama.
<laughs> Tamam.
P2 uygulamasıyla tespit ediyoruz.
Ne?
P2 kas testi.
Peki. Hı hı.
Evet. Şimdi bir kolunu şöyle uzatabilir misin? Ha, çok güzel. Ben diren aşağıya doğru bastıracağım. Diren diyeceğim. Sen hani direnç uygulayacaksın.
Direnebildiğim kadar direneyim.
Direnebildiğin kadar. Evet, normal vücut enerjini ölçmek için. Herkes de farklı olabilir yani. Diren. Diren. Çok da güçlü değil misin? Düşüyor.
Güçlü müyüm, değil miyim?
İyisin. Şu an güzel. <laughs> Güzel. Normal vücut enerjin, yani kol böyle pat diye düşmedi.
Hı hı.
Hani bazı danışanlarda enerjisi çok düşükse direnci de çok düşük oluyor.
Hı hı.
Bu senin şu an ölçtüğümüz sana ait vücut enerjin.
Enerjimin iyi oldu, değil mi?
Evet, aynen. Bir de nasıl etkileniyoruz? Hem çevresel faktörlerle hem kendi düşüncelerimizle enerjimizi düşürebiliriz, arttırabiliriz. Ona da bakalım mı?
Bakalım. Sonrasında Reyhan'a da uygulayalım, bu uygulamayı yapalım.
Tamam, çok kısa. Tamam. Mesela senin suyun, evet, senin suyun alalım.
Su mu alacağız? Benim bardağım burada. Ne yapayım? İçeyim mi suyu?
Yine sen aynı yere, <laughs> yok, aynı yere geç lütfen.
<laughs> Tamam.
Düşüncelerimiz de bedenimizi etkiliyor bildiğin gibi. Dışarıdan çevresel faktörlerden de etkilenip enerjimiz düşebiliyor. Şimdi bu eline yine suyu verirken, su sağlık ve şifadır değil mi?
Evet.
Çok güzel. Bir elinde rahat bir pozisyonda suyu tutarken yine direncine bakalım.
Tuttum.
Su sağlık ve şifadır. Doğru mu?
Doğru.
Diren. Gayet güzel, güçlü.
Daha da mı güçleniyor su olunca elimiz?
Doğru. Evet, doğru da aynı durum veriyor.
Peki biz bunu mesela evde hanımlar şu anda izliyorlar. Yanında birileri varsa böyle birbirlerine uygulama yapabilirler mi enerjiyi ölçmek için?
Tabii yapabilirler.
Çok düşükse ne yapacağız?
Yapabilirler.
Reyhan sen de gel, sen de bir deneme yapalım bakalım ne olacak.
O zaman
Senin enerjin düşük mü yüksek mi?
<laughs> o da önce nötr enerjinizi, normal vücut enerjinizi ölçeyim.
Peki. Gel Reyhan. Heh.
Rahat. Güzel. Ayaklar yere sağlam basıyor. Evet. Çok güzel. Hangi kolunuzu yapmak istersiniz? Tamam. Şimdi diren diyeceğim. Ben aşağıya doğru bastıracağım. Siz direneceksiniz benim gücüme.
İyi yaşa.
Ve ne kadar direnebildiğinize bakacağım.
Tamamdır.
Direnin. Süper, çok güçlü. Oo, harika. <laughs> Çok güzel, harika.
Gerçekten mi? <laughs>
Enerji iyi. Bir de bardak vereyim ben.
Peki size tersini yapalım mı?
Bardak mı verelim, ne verelim? Yapalım, ne yapalım? Başka bir şey.
Telefonunuz var mı?
Telefon alalım arkadaşlardan.
Cep telefonu.
Telefon olan varsa şöyle.
Suat Bey'den telefon aldık. Kimi arıyoruz?
Telefonlar <laughs> yok. <laughs> Aramayacağız ama telefonların hani sağlığımıza da zarar verdiğini ve olumsuz sinyaller yaydığını biliyoruz.
Evet.
Hani gece uyurken de yanımızda bulunduramayalım diye uzmanlar çok söylüyorlar.
<laughs> Çok zararlı değil mi? Kesinlikle öyle.
Diğer elinize telefonu veriyorum.
Tamam.
Sadece tutun.
Daha mı düşüyor acaba o zaman enerji?
Yine bakalım. Bakalım. Bakalım ne olacak? Diren.
Biraz daha zor.
Düştü. Düşüyor.
Gerçekten zor.
Direnemiyoruz.
Evet.
İşte bu kadar da enerjimizi etkiliyor bu telefonlar vesaire.
Yani evet. Kesinlikle. Hem çevresel faktörler hem kendi düşüncelerimiz. Kendimize ne tür telkinler yapıyoruz? İyiyim, bugün güzel, bugün harika geçiyor.
İşte bunu söylemek çok önemli değil mi?
Çok önemli.
İyi olduğumuzu, iyi olmasak dahi böyle...
Pozitife odaklanmak, şükür bilincinde olmak. Ama bu şu anlamada gelmiyor. Duygularımızı bastıralım, kötüleri de yok sayalım değil. Onları da tespit edip çözümü, her şeyin çözümü var.
Peki.
Ve insan olarak çok benziyoruz. Yani sorunlarımız da çok benzer.
Sohbet etmeye devam edeceğiz ama Evrim seni hemen sohbet köşesine alalım.
Çözümler, evet. Tamam, tamam.
Reyhan seni hiçbir yere bırakmıyorum.
<laughs> Tamam.
Çünkü hani bu kadar enerjiden konuştuk. Enerjimizi ne yükseltir bizim? Güzel türküler, güzel şarkılar, eserler.
Türkü yükseltir. Evet. Hemen mikrofonumu alayım.
Bu arada telefon da elimde, kimi arasam acaba diye düşünüyorum. <laughs> Suat Bey kapalı mı? Şöyle verelim. Güzel bir türküyle devam ediyoruz.
Evet.
Şerbeti döktükten sonra
Aslında böyle güzel yemekler, tatlılar da Atilla, şimdi Evrim sana dönmek istiyorum. Böyle enerjimizi yükseltmiyor mu? Değil mi?
Yükseltmez mi?
Çikolata özellikle mutluluk veriyor, ispat edilmiş bir şey.
Tabii tabii. Mutluluk hormonu salgılıyoruz. O an için yükseltiyor bizi.
Hı hı.
Ama geçici. Sonra hep yemek mi yiyelim?
Geçici.
Olmaz.
<laughs> Mutlu olmak için hep enerjimiz yüksek olsun diye hep çikolata yemeyelim diyorsunuz.
Yani onu zihinsel içeriden yemeyelim. Evet. Onu içeriden besleyelim zihinsel olarak.
Tamam. Tamam. Onu nasıl yapacağız? Şimdi soracağım sana.
Tamam.
evet, çok az kaldı.
Az kaldı. Evrim, hocamız da söyledi, kursiyerimiz de dedi. Böyle bir şeyle meşgul olmak, zihnimizi bir şeyle meşgul etmek aslında iyi geliyor ama o anlık. Sonrasında biz zihnimizi nasıl böyle güçlü tutacağız?
<laughs> Bu tür anları bir hobiniz olabilir. Kendinize odaklandığınız ve yapmaktan keyif aldığınız her neyse, hanımefendiler gibi hayatınıza onu aktif olarak kattığınızda çok doğru bir şey söyledin. Terapi oluyoruz dediniz, tedavi oluyoruz dediniz. Çok doğru çünkü zihin biz onu boş bıraktığımızda Şahlacığım böyle negatife gidiyor. İçeride böyle çok konuşan bıdı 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 negatif negatif hep bizi aşağıya çeken bir ses var.
Hep söyleniyor yani bir şey 40 kere söylersek olur. Yani olumsuz bir şey biz telkin edersek kendimize de yapamayacağım, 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 olmayacak, gitmiyor, olamıyor dediğimizde zaten olacaksa bile olmuyor mu?
Çok doğru, çok doğru. Tabii. Olmuyor. Bu sık tekrarla kendimize ne söylersek ona inandırıyoruz ve bilinçaltı kendimize söylediğimiz o negatif telkinleri de kabul ediyor. Tamam diyor, yapamayacaksın o zaman diyor ve kişiyi sabote ediyor.
Motivasyon da düşüyor ister istemez.
Motivasyon da düşüyor. O yüzden hani çok bana gelen danışanlarda da yani bugüne kadar 5000 saat seans uygulamam var. Birebir yüz yüze danışanlarla.
5000 saat.
O yüzden herkesin çok ortak sıkıntılarını çok hani biliyorum, çok farkındayım.
En çok hangi sıkıntılardan dolayı danışanlar geliyor?
Negatif düşünce, kendini aşağıya çeken negatif düşünce, kendini yargılama, kendini suçlama, özgüven eksikliği, öz saygı, özellikle kadınlarda öz değer eksikliği.
Özgüven eksikliği, değil mi?
Bakın ilişkilerde kadınları en çok yaralayan durum değerimizi farkında olmamamızdır. Erkeklerde biraz daha yeterlilik duygusu çok önemli. Özgüven erkekler için daha önemli ama kadınlarda da değerlilik duygusunun yükseltilmesi çok önemli.
Daha farklı bakıyoruz değil mi hayata aslında?
Çok farklı bakıyoruz.
Biz kadınlar farklı bakıyoruz, erkekler çok daha farklı bir pencereden bakıyorlar.
<laughs> Erkekler çok. Evet, evet, evet.
Öyle değil mi? Ben hemen aslında müzisyenlerimize de sormak istiyorum. Ferhat Bey, Suat Bey, sizin aslında hayata bakış... Mikrofon var mı bilmiyorum ama şunu hemen uzatayım ben size. Mesela biz kadınlar bir konuya yaklaşırken çok daha böyle onu inceleyip sık dokuyoruz, böyle elekten geçiriyoruz, üzerine böyle tonlarca konuşuyoruz. Siz bir şey sorduğunuzda olabilir, <laughs> tamam, nasıl başarıyorsunuz bunu?
Yok, erkek. <laughs> Erkek herhalde yapısının gereği yani çok ince eleyip sık dokumuyoruz biz. Genel.
Sadece özet geçiyorsunuz, olur mu olmaz mı diye.
Yani üstün körü geçtiğimiz oluyor zaman zaman. <laughs>
Biz acaba erkekler gibi davranabilir miyiz?
Çok titizleniyorsunuz siz. Ben onu hissediyorum.
Şöyle, kadın detaycıdır, süreç odaklıdır.
Evet.
Hı hı.
Erkek sonuç odaklıdır. Hani erkeğe ben bugün işte komşuyla şunu yaşadım, şöyle bir sıkıntı yaşadım diye bütün detayı kadın anlatmak ister.
Adam eve geliyor, işten geliyor, oturuyor, bir çay içecek, yemek yiyecek, eşi de yanında. Bugün gittim pazara alışveriş yaptım, çocuk da şunu yaptı, bunu da yaptı, komşu biliyor musun mobilyasını değiştirdi, bu oldu, perdesini değiştirdi. Ben de işte ayakkabı aldım, bilmem ne, pazara gittim, şunu yaptım, bunu yaptım.
Çok
Adam orada duymuyor mu onları?
Bunların hiçbiri erkeği ilgilendirmiyor.
evet.
<laughs>
Yani erkek,
Yönetmenim de diyor ki bana, bir dakika bir dakika. Yönetmenim de diyor ki Şahla bunları sen mi yapıyorsun diyor. Yok vallahi ben yapmıyorum. <laughs> Örnek veriyorum. <laughs>
ya şöyle, kadınlar hani bir sorun yaşadınız, eşinize sorunu anlatıyorsunuz aslında. Kadın şunu istiyor, anlaşılmak istiyor.
Dinlenmek istiyor aslında.
Dinlenmek istiyor ve dinlendiğinin de kadın için göstergesi, yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. Erkeğin kadının gözünün içine bakarak onu dinlemesi gerekiyor. Televizyonu, maçı izlerken sen evet duyuyorum seni hayatım dediğinde kadın onu dinlendiğini hissetmiyor, gerçekten dinlese de erkek.
Ev yanıyor desem bile o arada hı hı yapacak.
O yüzden hani kadınların gözünün içine bakarak erkek dinlerse, ama erkek şunu yapıyor, hani bir sorunundan bahsetti ya, komşuyla şunu yaşadım falan dedi kadın. Erkek hemen çözüm odaklı ya, çözüm sunuyor kadın. O zaman şöyle davran diyor.
Ama kadın diyor ki benim derdim o değil aslında.
Biraz paylaşmak istiyor aslında, değil mi?
Dinlendiğimi hissetmek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Evet.
Şimdi yapılan bir araştırmaya göre sevgili seyirciler, kadınlar erkeklerden 2 katı daha fazla konuşuyorlarmış.
Evet.
Sonrasında bu araştırmanın sonunda hatta kameraman arkadaşımız Balamir diyor ki 3 katı daha fazla, yok 2 katıymış. Şimdilik araştırma bu yönde. Araştırmanın sonunda da bunun sebebi açıklanıyor. Deniyor ki, tabii ki biraz esprili bir dille. Şimdi erkekler tek sefer kadınlar söyleyince duymadıkları ve anlamadıkları için biz efendim ikişer, üçer, dörder kez tekrar etmek durumundayız. Yani bizim fazla konuşmamızın sebebi aslında sizin geç anlıyor oluşunuz olabilir mi? Olabilir mi size soralım? <laughs>
Erkeklerin kadınlara biraz daha seni anlıyorum, empatiyle biraz daha yaklaşması gerekiyor. Hani kadın aslında sadece anlaşılmak istiyor. Ben bu anlamda erkeklerin üzerine hani programlarda falan hep şunu görüyorum ben. Kadınlar erkekleri şöyle etkileyebilirler. Şöyle eşinizi yola getirebilirsiniz. Taktik, oyun. Yani ben ilişkide taktiğe inanmıyorum.
Çok doğru mu bunlar?
Öyle bir şey yok. O zaman yapay bir ilişkiye dönüştürürsünüz ilişkiyi.
Peki mutlu ilişkiler nasıl olur peki?
Hani ve burada kadına çok fazla misyon yükleniyor. Farkında mısınız? Hani kadınlar erkeklere, eşlerine şunu yapmalılar. Kadınlar böyle yapmalı.
Hep kadın yapıcı, hep o.
Hep kadın yapacak. Yani erkeğin de
Çaba sarf etmesi gerekmiyor mu?
kendini yapılandırması ve çaba sarf etmesi gerekiyor. İlişki karşılıklıdır. Yani tek başına bir yere kadar götürebilirsiniz. Kadın tek başına bir yere kadar emek verebilir o ilişki için.
Soralım o zaman.
Sonra
Stüdyomuzda hani 3 beyefendi var. Kameramanlarımıza da soralım. En son eşinize, sevdiğinize, annenize, kız kardeşinize fark etmez, ailenizdeki hanımefendilerden birine. En son ne zaman çiçek aldınız?
<laughs> Herhalde evlilik yıl dönümü.
Atilla? Atilla hiç oralı değil yalnız, hiç duymadı bile. <laughs>
<laughs> o yemeğe
Evet, ben konunun dışındayım. Tamamen aklım fırında. Ama duydum. Ne zaman aldım? Ya benim eşim çok çiçeği sevmez.
Çok sevmiyor tabii,
Benim
Evet, çok
tabii
hatırladığım
sevmez.
sevmiyordur.
evlilik yıl dönümüydü, o zaman almıştım.
Evet.
Aldınız, anladım.
Evet, evlilik yıl dönümü.
Balamir sen, kameraman istemeye giderken. <laughs> İyiymiş valla. Allah'tan o gün almışsın Balamir. Valla iyi olmuş.
Ya işte kadın bunların eksikliğini yaşıyor.
İşte değer verdiğini göstermek de gerekiyor.
Yani değerli olduğunu hissetmek istiyor ve kadın ilişkide güven ister. Erkeğe güvenmek istiyor kadın. Yani hani ve değerli olduğunu eşinin ona hissettirmesini istiyor. Bu kadar. Aslında hani erkeklerin yapacakları çok belli, çok kolay. Biraz özen, ilişki özen istiyor gerçekten. Bakın Erich Fromm diye bir adam var. Sosyolog, Ve psikoterapi eğitimi almış bir düşünce adamıdır. Erich Fromm'un çok güzel kitapları var. Sevme Sanatı kitabını buradan seyircilerimize, herkesin çok kısadır, ince bir kitaptır. Herkesin okumasını çok dilerim.
Hafta sonu bile okunabilir.
Aynen elinizin altında, çok dilerim herkesin okumasını. Sevgi için 5 ilkeden bahsediyor Erich Fromm.
Nedir o ilkeler?
Aslında 4. İlgi, bilgi, saygı, sorumluluk vermek. İlgi, bilgi, o kişiyi tanımak.
İlgi, bilgi, hı hı. Saygı zaten olmazsa olmaz.
Saygı, sorumluluk. O ilişkiye dair sorumluluk duygusu içindeyseniz ve o sorumlulukla işte gidip o çiçeği de alırsınız. O ilgiyle ve vermek, hani gönülden vermek, diğer tarafın büyümesi için, onun gelişmesi için zaten sevgi, hani bakın çocuklarımızda da öyle değil mi? Onun büyümesi için elimizden gelen hiçbir karşılık beklemeden gönülden yaparız.
Hı hı.
İkili ilişkilerde de aynı durumu neden yaratmıyoruz?
Değil mi? Yani hakikaten iki tarafın da özverili olması, tek tarafın değil. Mesela Balamir bugün eve giderken eşine bir çiçek götürürse bence çok da eşi mutlu olmuş olur diye düşünüyorum. Şimdi bir de ilişkilerden konuşmuşken Evrim, bağımlı ilişkiler de var. Bağımlı ilişkiler derken ne anlamalıyız? Bir taraf seviyor, bir taraf o ilişkiyi istemiyor. Devamlı o kişiyi kendine bağlamaya çalışmak mı anlamalıyız, yoksa ne anlamalıyız bağımlı ilişkide?
Hı hı. O da var aslında, o tip durumlar da yaşanıyor ama bağımlı ilişkileri aslında kişi ailesinden temel alarak öğreniyor. Annelere burada çok büyük bir iş düşüyor Şahlacığım.
Görev düşüyor, evet.
Hani anne çok emek veriyor ya, Türk toplumunda da annelerimiz böyle fedakardır. Çok üstüne düşer çocuğun. Çok emek verdiği şeyi de ondan sonra bırakamıyor kadın. Ve belli bir yaşa gelince anne çocuk arasındaki o duygusal bağını, o göbek bağını kesiyoruz. Hani doğumda kesiyoruz ama erişkin olana kadar biz aslında Türk toplumunda özgürleşme bağını aileden, o görünmeyen bağı kesmiyoruz. Anne kendisine muhtaç bir çocuk, evlat yarattığında, özellikle bu erkekse,
Erkek anneleri.
eş olduğunda o erkek annesi gibi kendisine bakacak. Annesi gibi kendisini kollayacak bir kadın seçiyor ve burada kadın erkek dengesi bozulmaya başlıyor. Yani o onun eşidir, annesi değil aslında.
Tabii aslında oradaki ayrımı yapmamız lazım. Evrim, anlatıyoruz.
Ve bağımlı ilişki arıyoruz o zaman.
Aslında o kadar
Aileye bağımlı olunca bağımlı da ilişki arıyoruz ve bağımlı ilişkiler yaratıyoruz ve sevgiyi, gerçek sevgiyi, aşkı biz bağımlılıkla karıştırıyoruz.
karıştırmamamız lazım. Aslında konuşacağımız çok konular var ama zamanımız da artık yavaş yavaş tükeniyor, tükendi gibi.
Çok var. Ya tamam.
Türkü dinleyeceğiz. İki türküyü arka arkaya paylaşacağız izleyicilerimize. Sonra vaktimiz kalırsa yine azıcık da olsa sohbetle bitireceğiz programı.
Tamamdır.
Reyhan, sana bırakıyorum sözü.
Hareketli mi alalım?
Bugünlük bizim için veda etme zamanı. Tüm konuklarıma teşekkür ediyorum ve bu hafta boyunca yapımda yayında emeği geçen tüm arkadaşlarımıza. Pazartesi günü saat 9'da tekrar görüşüyoruz. TRT Avaz'da kalın lütfen. Hoşçakalın.